Bir dönem AK Parti'de Başbakan Yardımcılığı da yapan Abdüllatif Şener, elektrik dağıtımının özelleştirilmesi kararına ilişkin yaptığı konuşmada sürpriz bir Erdoğan çıkışı yaptı. CHP Milletvekili Abdüllatif Şener, geçmişte AK Parti'de görev aldığı dönemde dönemin başbakanı olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la elektrik dağıtımının özelleştirilmesi kararına ilişkin yaptığı tartışmayı anlattı. Bir haber sitesine konuyla ilgili konuşan Şener, TEDAŞ'ın özelleştirme kapsamına alındığı dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı çıktığını belirtirken elektrik özelleştirilmesi gereken bir iş değildi. Elektrik özelleştirmelerinin sözleşmelerinde muhtemelen altyapının yenilenmesi de vardır. Hazır tesis bu. Alan şirketlere aittir. Bunu yenilemek şirketlere aittir. Ancak bunun denetlenmediği, takip edilmediği için Isparta örneğini görüyoruz. Yükümlülüklerini yerine getirmeyen şirketlerin elinden alınıp tekrar devletleştirilmesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Bu konu yüzünden Erdoğan'la tartıştığını anlatan Şener, Erdoğan hükümetindeki ilk haftalarda onun yönetimiyle bu işin yapılamayacağını söylediğim için aramızda tartışma çıktı. O tartışmadan sonra ben özelleştirme idaresini bıraktım. Kime verirsen ver demiştim. Beni özelleştirme yüksek kurulundan çıkarmamıştı. Bazı özelleştirme kararları getirdiler bana. İmzalamadım. 2 ay küs kaldık. Konuşmadı benimle dedi.